Amerikalıların müstakil, bahçeli, güzel ahşap veya prefabrik evlerine bakıp da o evlere yaşamayı hayal etmeyen çok az insan vardır. Peki bu evlerin tercih edilmesinin altında yatan sebep sadece estetik kaygılar mı? Bu evleri tabii ki sadece Amerika'da görmüyoruz. Dünyanın her yerinde var olan bu müstakil evler Hollywood yapımı filmlerin de etkisiyle Amerika ile ekstra özdeşleşmiş durumda. Fakat bu konuda şöyle bir tezatlıkla karşılaşıyoruz. Amerika denilince aklımıza ilk gelen şeylerden biri de kasırgalardır. Ahşap, prefabrik ev ile kasırga çok mantıklı bir ikili gibi görünmüyor. Fakat bunun kendi içerisinde mantıklı bir açıklaması var. Ancak bundan önce bu evlerin tercih edilmesinin nedenini anlayalım. Amerika'ya yapılan ilk göçler sonrası doğan barınma ihtiyacı olayların temelinde yer alıyor. 17. yüzyılın başlarında Amerika'ya gelen Avrupalılar olabildiğince hızlı bir şekilde kalacak yere ihtiyaç duydu ve bu ihtiyaçlarını ahşap evler yaparak karşıladılar. Çünkü çimento veya tuğla ile harcayacakları vakit ve maddi olanakları pek yoktu. İhtiyaçtan doğan bu durum sonradan ülkenin kültürüne işledi ve onlara özdeşleşen bir kavram oldu. Ham madde bolluğu rahat hareket etmelerine olanak sağlıyor. Ham maddeleri kullanırken gelecekte yaşanabilecek problemleri Avrupalılar kadar dert etmeyen Amerikalılar ahşap ev için gereken malzemeleri ormanlarından tedarik ediyor. Büyük bir yüz ölçümüne sahip olmalarının getirdiği avantaj ile bolca ormanlık alanların olması onları ahşap malzeme kullanmaya itiyor diyebiliriz. Bir Amerikalı hayatı boyunca ortalama 11.7 kez ev değiştirebilir. Amerikalı insanların hayatı hızlı yaşadıkları su götürmez bir gerçek. Eldeki verilere bakıldığında ise bir Amerikalı vatandaşın hayatı boyunca ortalama 11-12 kere taşındığını görüyoruz. Özellikle genç nüfusun taşınma sayısı orta ve yaşlı nüfusa göre çok daha fazla. Bu yüzden hem ev sayısının fazla olması hem de evlerin inşasının hızlı olması gerekiyor. Ahşabın betona göre çok daha hızlı ve kolay taşınabilen, kolay işlenebilen bir madde olması da tercihin ahşaptan yana olmasına yol açıyor. Hızlı ve kolay bir kurulum yapılabildiği için çabucak ev sahibi olunabiliyor. Ahşap dışında prefabrik evlerin yaygın olmasının nedeni de tam olarak bu. Ahşabın betona göre dezavantajları da yok değil. Ses yalıtımı, küf oluşması, yangın riski gibi eksi yönleri var. Fakat ahşap çok rahat bulunabildiği için maliyeti oldukça düşük. Bu yüzden de bakımı ve değişimi ucuz olduğu için ahşap tercihi yapan ev sahipleri bu riskleri göze alıyor. Aynı zamanda inşaatın kısa sürmesinden dolayı montaj ve işçiliğin de doğru orantılı şekilde ucuzlaması söz konusu. Peki bu evler kasırgalara nasıl dayanıyor? Düşük şiddetli deprem ve kasırgalar için ahşabın esnemesi onu betondan daha güvenli hale getiriyor. Fakat şiddetli kasırgalarda ise tabii ki zarar görüyorlar. Ancak bu evlerin altına betondan sığınaklar inşa edebilir ki çoğu ahşap evde durum böyle. Olası bir kasırga durumunda ev sakinleri sığınağa iniyor. Tehlike geçtiğinde ise evi tamir etmek veya yeniden inşa etmek beton evlere göre çok daha kolay, hızlı ve ucuz oluyor. Tam olarak bundan dolayı da tercih edilme oranı artıyor. İhtiyaçtan doğup sonrasında ise Amerikalıların kültürüne işleyen ahşap ev tercihi bireylerin yaşantılarını kolaylaştırıyorken ülke ekonomisini de canlı tutuyor.